Sizin oyunun ideal seyircisi kaç kişi? Sizce? Yönetmene soralım, oyunculara soralım.
Hocam tabii.
Yani bir
Bizim salon evvela 500 civarı.
550 kişi, tabii 550 kişi bizim oyun. Salon aslında 600'e kadar da çıkıyor.
Neredeyse de full oynuyoruz aslında.
Evet, neredeyse full
Full oynuyorsunuz hep,
Neredeyse.
oynuyoruz.
evet.
Harika.
Evet, evet.
Süper.
Evet. Ben yan tiyatroya geldim, size de geleceğim. Yan tiyatroda Şenay'ın ve Özgün'ün Medea ve Ahlak isimli entelektüel oyunlarını izledim DasDas'ta. Ondan sonra sizde bayağı bir gümbürtülü çıkış oldu sonra. İki oyunun da bitişi birbirine yakındı.
Evet, evet.
Ondan sonra fakat sürekli o gün sizi görmedim. Ayo seni gördüm.
Evet, biz görüştük.
Seni gördüm. Siz böyle bir kanter içerisinde perişan çıktınız.
Yani 1 saat 10 dakika hiç durmadan toplamda 7-8 şarkı söylüyoruz.
Evet. Evet.
Hepsinin ayrı ayrı zor koreografisi var.
Şey, dansları var.
Söylüyoruz da.
Evet, tek perde. Selam ile başlamasıyla 70 dakikaya yakın ve hiç durmadan
Evet.
O çok zor olmuyor mu ya?
sürükleyici ve işte o yüzden kanter içinde dışarı çıkıyoruz zaten.
Hem hareket edip hem şarkı söylemek.
<laughs> Evet, zor oluyor.
Ya zaten sabahtan gidiyoruz. Hani oyun öncesinde
Ha bir de Özge zaten hani yıllardır şarkı söyleyen birisi ve bunu adapte etmiş olman üzerine hani o hareket halindeyken şarkı söyleme durumu diyaframa nasıl bir yük biniyor? Yani çok çok enteresan.
Çok farklı işler tabii. Onun ikisi
çalışarak.
Değil mi? Tamamen egzersiz aslında, değil mi?
Çalışarak.
Peki sizin aranızda bir rekabet var mı mesela?
yani sadece dans etmek başka.
Ulan, bunun da sesi çok...
İkimizin mi?
Hayır, ikinizin değil, diğer şey. Yani siz resmi kadınlarsınız ya, işte kız kardeş, eş falan.
Ha.
Yani diğer kızlarla sizin aranızda filan. Yani oyunda mesela ulan bunun da şarkı söyleyişi pek bir güzelleşti filan.
Vallahi harika anlaşıyoruz.
Nasıl seçtiyse sağ olsun 3 aşağı 5 yukarı bütün yetenekler eşdeğer.
Bak şuna filan. Yani ha? Ya danslarda da bu iyi kıvırıyor, ben daha ayağımı oradan oraya falan tam yapamıyorum var.
Vallahi kadroyu o kadar mükemmel ayarlamış ki hani çok iyi anlaşıyoruz.
Ha.
Evet.
Dediği gibi yani vallahi onu da mükemmel ayarlamış.
Kadroyu da mı mükemmel ayarladı?
<laughs>
Yani.
Yani oyuncu olmayan arkadaşlarımız da var işte. Örnek Özge ilk defa sahneye çıkan biri olarak.
Evet.
Ha.
Tiyatro sahnesi tabii.
Rağmen biz 2018'de rock müzikallerde tanışmıştık Özge'yle.
Hmm.
Ve akabinde Mert benimle görüştüğünde, Mert'le görüştüğümüzde Özge'nin de olduğunu öğrenince hemen aradım ve çok mutlu oldum. Çünkü hiç şüphem yoktu ki sahnede çok güzel duracaktı ki öyle oldu.
Hmm.
Diğer oyuncu olmayan arkadaşımız da var. O da çok hızlı ve güzel adapte oldu. Biri onun şarkı söylemesinin ucundan tuttu, öteki oyunun oyunculuğunun ucundan tuttu ve kolektif bir çalışma haline dönüştü bir yerde.
Evet.
Kaç kulisiniz var? Beraber misiniz kuliste?
3.
Biz beraberiz Özge'yle, Özgeler
3 oda var.
Resmi kadınlar siz berabersiniz.
şeklinde.
Kadınlar.
Diğerleri de farklı. Üç kuliste yani.
Ama kimin işi bitiyorsa herkes birbirinin kulisine gidiyor, geliyor.
Evet.
Muhabbet ediliyor filan.
Muhabbet ediliyor.
Tabii ki.
Çok güzel bir denge var.
Peki hiç şey yok mu böyle? Ay buna da sinir oluyorum artık <laughs> falan filan falan.
Yok canım.
Bak bildiğimiz yok.
Yok mu?
Umarım yoktur.
Harbi yok mu? Yani en zor şey, sen onu da mı başardın?
Benim yok.
Yani çünkü o kadınların olduğu, yani bunu da bana kadınlar anlattılar hep.
Dişi rekabetini mi bitirdi?
Yani kadınların olduğu kulislerde hep böyle bir hani falan bir şey olur yani.
Birçok.
Ya onlar birbirlerine çok sahip çıktılar.
Ben hatta bir oyuncu arkadaşımdan duydum yani başka bir oyunda oynayan ama o kız da yine kadınlarla çalışmaya devam ediyor çaresiz.
Yani.
Tiyatroda kadınlar çok öndeler şu sırada yani.
Evet, evet.
Tiyatro kadınların eline geçti. Şükürler olsun ve çok mutluyuz.
Çok şükür.
Ama o dedi ki mesela o kız demişti ki yani ben kadın oyunu istemiyorum filan. Kadın kulisi. Bir de öyle bir laf var. Kadın kulisi diye bir laf etmişti bana çok sene önce yani bundan şey yapıyordu yani bundan rahatsız oluyordu filan. Yani.
Yani kolay bir şey değil. Ama o kadar
İnsanla çalışmak kolay değil
Tabii tabii
tabii.
evvela.
tabii
Yani
Ha.
kesinlikle.
kadın erkeğinden ziyade
Yani.
Ama oyun o kadar kolektif, yani o enerjiyi bir arada tutmamızı gerektiren bir
Aynen.
Dur bir anlat ya aslında oyunu.
oyun ki.
Şimdi ben anlamadım. Siz uyanıyor musunuz geceleri?
Şimdi biz her gece aynı oyunu oynuyoruz. Seyirciye hep aynı hikayeyi
hep aynı hikayeyi anlatıyoruz.
İşte çok acayip bu.
anlatıyoruz kendimize eylemek için.
Çok acayip bir fikir bu ya.
Kendimizle de yüzleşiyoruz. Hani aramızdaki o rekabetle de yüzleşiyoruz. Başımıza gelen trajik durumun altını da en başından itibaren fosforlu kalemle çizmiyoruz. Çünkü aslında çok zor şeyler yaşıyor kadınlar.
Hı, hı.
Onun dediğim gibi dengesini Şebnem İşigüzel ve Mert o kadar güzel tutturmuş ki biz de <laughs>
Şimdi artık biraz Mert'ten bahsetmeyelim rica ediyorum.
Evet.
Yani biraz siz kendinizden bahsedin.
Şebnem'den bahsediyor.
Ben de size övmek istiyorum. Ya bütün her şey Mert'e yazıyor yani geldiğinden. Evet.
valla bana çok iyi geldi böyle bir şeyin parçası olmak.
Yine Mert mi sana iyi geldi? Hayır değil. Yani oyun sana iyi geldi.
Bu oyunda yer alabilmek.
Evet, evet, evet.
Dediğim gibi hem çok hayal ettiğim bir şey olması açısından hem de yapabileceğimi düşünüyordum ama gerçekten yapınca ayrı bir iyi geldi. Keşke daha erken tiyatro sahnesine çıkabilseydim dedim. Yani müzik devam ediyor aynı şekilde. Benim de yakın zamanda yeni bir single'ım çıkacak, konserler oluyor.
Hı. Evet ama senin sürekli senin de bu kaliteliliğin başa bela değil mi?
Ama ay geçen sefer de hiç skandal yok, skandal.
Ya hayır ama ay, evet bu kız yani biraz
Evet ya.
Bak ya.
yani fazla temiz değil mi? Bir şey arıyorsun, bir skandal arıyorsun, bir sapıklık, bir olmadık bir şey, bir şey saklıyor olsa falan.
Ay.
Mert gibisin sen de yani böyle yani.
İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Bilmiyorum, sıkıcı olabilirim ama.
Evet. Ya ama sende bir fazla kalitelilik yok mu?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha?
Vallahi hiç öyle bir özellikle yaptığım bir şey değil.
Hay ne yaparsan mı güzel ve kaliteli olur yani?
Ay <laughs> teşekkür
Değil mi yani?
İşte özellikle bir şey yapmasına gerek kalmadan öyle
ederim.
Yakıştırıyor.
Ama
olduğu için güzel
Evet, evet.
demek ki ne anla ya sevdiği şeyleri yapıyor demek ki o.
zaten.
Evet.
Evet ama bu beni sıkıyor mesela. Ben biraz
Ama <laughs>
Ay niye?
aleladelik arıyorum. Ya biraz şey arıyorum yani, anladın mı? Hani yin yang meselesi gibi biraz bir çirkinlik, bir nasıl söyleyeyim yani.
Bak ya.
Skandal.
Hani mesela şöyle bir şey, ya mesela şöyle tiplerle tatile çıkar mısın?
Groove, groove diyor ya.
Herkes çok namuslu ve çok efendi falan. Yani ay ya kabus gibi olur.
Herkes sabah 7'de kalk.
Mesela hiç o grubun bir salağı yok filan yani. Hiç birisiyle kafa bulmuyoruz filan. Yani bu ne abi?
Ay ne güzel anlatıyorduk şimdi gene benim skandalsız.
Evet ama çok kaliteli geliyor bana.
Çok kalitemle varım.
Her şeyin çok düzgün. Yani arkadaşlığın, her şeyin, yani müzik hayatın filan.
Ve işte inanmazsınız sahnede de bir o kadar güzel oldu.
Evet.
Ay evet, oyuna birlikte.
Peki sen Özge ile ilgili ne düşünüyorsun?
Şaşırtmadı.
Ben de ona bayılıyorum. Yani
Ay o kadar sıkıcı oldu ki
ay
Evet.
program.
evet o kadar.
Yani hepimiz yani vallahi yani cenaze mi kaldırıyoruz, program mı yapıyoruz?
Buluşalım, birbirimizi övelim.
Ay neden?
Vallahi çok iyi insandı. Yani peki anlat.
Acayip disiplinli. Bir sürü şey öğrendim bu kadar kısa süre içerisinde.
E tabi. Ne öğrendin?
Yani bir kere çok güzel bildiğini paylaşıyor, aktarıyor. Kolay bir şey değil.
Neyi paylaştı?
İşte oyunculukla ilgili hiç yapmadığım bir yola girmiş.
Ya bir kere aşırı inat ve hiç bırakmıyor ya. O çok acayip.
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Güzel.
Aşırı inat.
Aşırı inat mı diyorsun?
Çok.
Güzel.
Ne?
Ha.
<laughs> İnatla
Ama inadı
Ondan
bırakmıyorum
kendiyle abi.
sonra
Bu
Çok acayip.
değil mi?
çok güzel bir konuşma. Senden bahsediliyor, böyle burcunu anlatıyorlarmış gibi. Vallahi o burçta.
çok en ince ayrıntısına kadar düşünebiliyor pek çok şeyi. Hani ben yanımda
Sana bir şey gelip böyle salık verir mi yani, şöyle yaparsan iyi olur falan.
tabii ki
Belki domuzuna yapıyor onu. Mesela geliyor sana diyor ki sahneye çıktığında diyor şöyle yap diyor. Belki bir açmaz veriyor o sırada sana. Belki seni şey
ay o kadar da toy değilim ben de ya.
Ha?
<laughs> Skandal yok ama.
Anlar mısın? Mesela anlar mısın onu?
Bak.
Ha?
Tabii.
Yani ay bu bir de şey.
Yani benim de 30. senem bu sene.
Evet ama böyle mesela domuzuna işler yapılır yani değil mi sahnede?
Vallahi bizde öyle bir şey olmadı.
Evet.
Olmadı. Ben zaten dediğim gibi sıkıcı geliyor size ama <laughs> kendisine daha önceden de bayılıyordum.
Evet.
Çok güzel vakit geçiriyoruz. Yani oyun olmadığı zamanlarda da sık sık
Evet.
Herkesin sesi çok kaliteli mi bu yedi kızın da?
görüşüyoruz. Kesinlikle herkesin kulağı iyi, sesi çok güzel.
Ha. Peki hiç burnunu karıştıran falan yok mu yani? Bir kötü bir şey olmuyor mu?
Şimdi buradan sonra artık hususi olarak kollayacağız bunu artık.
Bunu artık evet.
Evet, tamam.
Bundan sonrası.
Oluyorsa video çekip göndeririz.
Malzemeleri toplayın bir dahaki.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mert'le ilgili bir yani şey. Bunun bir mesela o sahneye koyuyor oyunu, işte siz de oradasınız falan. Nasıl mesela bir onun taklidini yapabilir misiniz ikinizden? Yani ne diyor mesela gelip?
Yapın ya.
Mesela sesindeki kırçılı, orada bir kırçıllı tüyü var, onun çekip alacağım bir daha seslendirme yapamasın diye. Bir kırçıllı tüyü oynatarak şuradan böyle şey yapıyor. Şimdi şey yapacağız sizinle falan, işte böyle sahneye çıkacağız. Sonra işte birinci tabloyu çalışacağız şeyde falan mı diyor.
Vallahi hep çok dinamik, hep çok espriliydi. Tüm şey oyuncu.
Ay vallahi programı terk edeceğim.
Ay sıkıldık.
Ya aman, Mert Fırat'ın methetme toplantısına dönüştü ya.
Ya bir söyleyin, bir kötü şeyleri söyleyin.
Yani hakikaten canım bu nedir ya?
Kötü bir şey bulalım Mert'le ilgili.
Yani bir şey yok mu mesela?
Hep kilo vermeye çalışıyor, hiç bize zaman
Sen mesela kendinde
Ha bak bak.
ayırmıyor.
gördüğün.
Ha kilo.
Biz yemek yemek istiyoruz birlikte.
Kilo problemi.
Evet ha.
Abi bir kere yemek yiyemedik yani mesela.
Bir sofra kuralım, oturalım, yiyelim diyoruz. Hala bize zaman ayırmadı efendim, çok şık.